Her iki takıma da başarılar.
Hava atışı yapıldı. İlk hücum Beşiktaş'tan geliyor. Vasilije Micic topu kaybetti. Hızlı hücum. Şehmus Blackman'a indirdi. James Blackman turnikeyi bırakıyor. Blackman'ın da ilk sayıları. İlk çeyreğin sonuna faulleri erken doldurdu siyah beyazlar. Kötü bir pas Rodrigue Beaubois'dan. Hızlı hücum Beşiktaş'ta Blackman. James Blackman potaya gitti, bitirdi. İki hızlı hücum sonlandırdı. James Blackman 4 sayısı var. Burhan Tuncer. Vasilije Micic istedi. Aldı topu. Fake Vasilije Micic. Fake'ten sonra işler çok kolay oldu onun için. Potaya gitti. Pozisyonu bitirdi Vasilije Micic. Vasilije Micic köşeyi buldu. Erten Gazi üçlük deniyor. İsabetli. Anadolu Efes'in Rodrigue Beaubois. Beaubois orta mesafeyi yarattı. İsabeti buldu Rodrigue Beaubois. Micic. Beaubois boştu tepede. Tibor Pleiss. Pleiss birebir oynuyor. Tibor Pleiss atışında isabet var. 6. sayısı Pleiss'ın. Micic. Vasilije Micic pot altına çok iyi iniyor. Basket bir de faul Vasilije Micic'ten. Şehmus Hazer. Vasilije Micic müdahale etti topuna. Şehmus potaya gitti. Turnikeyi bıraktı. Şehmus Hazer. Mehmet Yağmur. Şehmus Hazer. Micic'in üstüne gidiyor. Şehmus. Mehmet Yağmur ekstra. James Blackman 3 sayılık atışı isabetli. Blackman 10. sayısı. Burhan Dunston devrildi. Burhan topun kontrolünü kaybetti ama topu kaybetmedi. Vasilije Micic 3 sayılık atışı isabetli. Burhan 47-39. Vasilije Micic içeri indirdi Burhan Tuncer. Pot altında Mehmet Yağmur dışarı döndü. Sadık Emir Kabaca 3 sayılık atışı isabetli. İsabeti buluyor. Top Alperen Şengün'de kaldı. Açık alan, hızlı hücum. Mehmet Yağmur pası verdi. Can Kaan Turgut bitiriyor. Can Kaan Turgut farkı 3 sayıya indirdi. Büyük bir direnç var sahada Beşiktaş adına. Ekstra pas Adrien Moerman'dan. Bryant Dunston smacı yaptı. Adrien Moerman çabuk düşündü, hızlı düşündü. İçeri indirmek istedi. Alperen pas arası yaptı. Markel Johnson, Blackman sağında. Kendisi gitti. Markel Johnson'a blok geldi Moerman'dan. Son çeyrek başlangıcı. Vasilije Micic potaya gitti. Vasilije Micic'e blok geldi Alperen'den. Bu kez blok yapan Alperen Şengün. Rodrigue Beaubois ikili oyun. Bryant Dunston köşeyi buldu biraz alçaktan. Moerman 3 sayılık atışı isabetli. Adrien Moerman. Beaubois sırtında fiziksel avantajı var Egehan Arna'nın. Birebir oynuyor. Soluna doğru gitti. Pası da verdi. Alperen Şengün de smaçlıyor. Egehan Arna. Dunston devrildi. Pas arasını Şehmuz yaptı. Şehmus Hazer. Micic'le birebir. Vasilije Micic müdahale etti ama top Şehmuz'da kaldı. Şehmus Hazer. Vasilije Micic perdeden çıktı. Potaya gitti. Vasilije Micic bitiriyor. Vasilije Micic.
18. sayısını buldu. Mücadele sona eriyor. Anadolu Efes Beşiktaş'ı deplasmanda 81-74 mağlup ediyor.